Demek istiyorum. Tuğba'cığım alo.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, bizi görebiliyorsun, biz de seni görüyoruz. Çok güzelsin.
Ay, sizin güzelliğiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evden ayrılan isim sen oldun.
Evet.
<laughs> Öncelikle var mı düşündüğün bir şeyler, söylemek istediğin bir şeyler bu konuyla ilgili?
Yani, eee, erkekler evinde ilişki yaşayabileceğim biri yoktu.
Bir Onur,
Yani
Neden?
hayır hayır Onur'la aslında bir yakış e, yakışmalarınız oluyor gibiydi yani. Olabilir gibiydi aslında. Yani
Yani biz arkadaş olarak görüştük ama, eee, Onur'un dışarıda yaptığı tutumla evde yaptığı tutum arasında çok büyük fark vardı.
o sıra Beyza aklını karıştırdı gibi geliyor bana Onur'un.
Evet ya da ben, eee, Onur'u yanlış anladım. Dışarıda Onur bana yazıyordu ama evde beni görmüyordu Onur.
Ben Beyza'nın aklını karıştırdığını düşünüyorum.
Ben bu konularla ilgili değil de e, sen, sen senin bu evde bir tık yalnızlık, yalnız, yalnız, nasıl bir dakika cümlemi?
Yalnızlaştırıldın.
Yalnızlaştırıldığını düşündüm diyeyim. Yani bu evde biraz yalnız hissettin mi kendini ya da e, nasıl diyeyim, yani nereye savrulduğunu bilmediğin bir konumda mıydın?
Yani eve bir girdim, ımm, zaten girişim bir olaylı oldu.
Olaydı.
Evet, yani hiç beklemediğim tepkiydi. Daha sonrasında kızlar tarafından alınmış bir gard yok gibi gözüküyordu ama bir tık var gibiydi de aslında.
E, tabii hissediyorsundur.
Er Erkekler tarafında da yani kimsenin, hani, arkadaşlık dışında bana bir gözle bakılmadı. Ben de bakmadım bir kişi hariç. Daha sonrasında da Onur'la belki olabilirdi ama Onur da dediğim gibi dışarıda çok farklı davrandı ama evin içinde de çok farklı davrandı. Yani dışarıda beni önemseyen bir
Bir kişi hariç Onur mu?
Evet. Ya işte ben orada Onur'la olan meselede şey diye düşünüyorum. Bu Bat'la Beyza'nın bir tartışmaları olmuştu. Onur'u çağırmıştı. Senin ağladığın bir sahne vardı havuzun e, alt kısmında, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ben Onur'un aklını Beyza'nın karıştırdığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü seninle seninle ilk iki gün çok güzeldi.
Evet, Beyza Onur'un Be
Bir sıkıntısı yoktu. Sohbet, muhabbet falan filan ediyordu. Ama o iki günden sonra ne olduysa yani senden kopmaya daha çok Beyza'ya yanaşmaya başladı.
Evet, zaten daha sonrasında ben Onur'un Beyza'yı beğendiğini bilmiyordum. Daha sonrasında bunu öğrendim. Eee, bu da benim için bir, eee, geri adım atma oldu.
Ben de öyle. Travma.
Peki
Yani Onur'la olmazdı.
Bir soru sor. Evet, evet. Şimdi o zaman asıl soruma geleyim. Bu senin söylediğin bir cümleydi ve ben bunu biraz açıklamanı istemiştim. Benim asıl sorum da Eve ilk girdiğinde bomba gibi bir giriş yaptın Tuğba. Yani gerçekten normal bir giriş değildi ve e, bu risk isteyen de bir şey. Şimdi eve böyle bir giriş yapacaktın. Evet, aslında sen yüzleşmek için de gelmiştin bir nevi bence izlediğim kadarıyla. Ama e, bu da cesaret isteyen bir şey. Çünkü aslında burada e, deplasmanda gibisin. İlk defa girdiğin bir ev ve bu iddialarla giriyorsun. Tabii ki sana karşı e, herkes gard alabilirdi ama hiç korkusuzca büyük bir cesaretle de yine yüzleşmek istediğin için öncelikle ben tebrik ederim seni. Çok korkusuzcaydı bence çünkü ben tedirgin olur ve asla böyle bir şey ilk günden yapmak istemezdim.
Bence de.
Ki ben de çok e, cesaretli bir insan olduğumu düşünmeme rağmen. Bence çok cesurcaydı. Ama sizin kavganız e, Yeliz'e sosyal medyada enişteci tepkisi topluyor.
Aynen yani.
Yani sen hala bu konunun arkasında mısın? Yani gelip ettiğin tartışmanın hala bu konu böyleydi ve söylediğim her şeyin arkasındayım diyor musun?
Arkasındayım her şeyin çünkü bu konu gerçekten böyleydi.
Yani aslında şöyle bir Tuğba düzeltmek istiyorum durumu. Biz o kargaşa, kavga sırasında anlamadık. Bunları birçok e, izleyici de Twitter'da anlamamıştır. Sana sorular geliyor, ben bunların hepsini biliyorum. E, tam olayı bize anlatır mısın? Yani biz Yeliz'le sizin burada tartışma esnasında ne yaşadığınızı anlamadık açıkçası. Bir dövmeyi gördük bütün izleyiciler olarak.
Evet, al dövmem burada dediği an.
Al dövme, al dövme dendi. Bir de eski sevgili tatile gittiğinizi biliyoruz. Çünkü biz o kargaşada bunları duyduk sadece.
Evet ve zaten halkın kafası o kadar, izleyicilerimizin, çok kaba bir tabir oldu pardon.
Aynen.
O kadar karışmış ki. Şimdi yorumlara bakıyorum, genel kitle yorumlarına. Herkes diyor ki okey tamam anladık, bu kısımda Tuğba haklı ama Yeliz'in tam olarak ne yaptığını anlayamadık demişler.
Evet. Evet.
Biz de o yüzden sana bağlanıp bunları da açıkça konuşmak istedik.
Bize olayı tekrar anlatır mısın?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki açıklık getireyim. Benim bir, eee, ciddi ilişki adı altında görüştüğüm bir erkek arkadaşım vardı ve evlilik yolunda olduğumu düşündüğüm bir ilişkiydi ve bu ilişkinin her yerinde Yeliz vardı. Şöyle vardı, yani yakın arkadaşım olarak ve karşı tarafa da, işte, kanka, işte, enişte tarzında konuştuğu bir, eee, yani tatillere birlikte gittik, her şeyi birlikte yaşadık, her şeyi birlikte yaptık.
Ya üçlü gruptunuz yani.
Daha sonrasında
Sen, Yeliz ve senin erkek arkadaşın.
Benim erkek arkadaşımın da arkadaşları aynı zamanda, yani Yeliz zaten benim erkek
Yeliz'in o sıra sevgilisi var mıydı?
Yani görüştüğü birileri.
Hayır, o sıra yoktu ama benim erkek arkadaşımla tatile gittiği zaman vardı. Eee, şöyle oluyor olay: Biz böyle dörtlü bir şekilde görüşüyoruz. Erkek arkadaşımın arkadaşı, eee, Yeliz, ben, erkek arkadaşım. Her şey okay, hiçbir problem yok. Daha sonrasında ben erkek arkadaşımdan ayrılıyorum. Ayrıldıktan sonra, eee, Yeliz'den uzaklaşıyoruz biz, konuşmuyoruz ama yine dostuz, yakın arkadaşız.
Evet.
Erkek arkadaşım o dönem arabasını değiştiriyor ve, eee, arabada Yeliz de story atıyor ve ben oradan aslında yakalıyorum.
Arabanın o araba olduğunu ve Yeliz'i arıyorum, Yeliz açmıyor telefonlarımı.
Peki bu dört kişilik tatilde sen hiç anlamadın mı bir bakıştır?
Bir anda
Bir kadın anlar yani bir şey olduğunda,
Hayır.
Hisseder.
hisseder yani. O zaman tatil zarfında hiç mi anlamadın?
Hiçbir şey yoktu. O o dönem zaten Yeliz onun arkadaşıyla görüşüyordu. O yüzden öyle bir şey hiç anlamadım. Daha sonrasında, eee, ben buradan yakaladığımda Yeliz telefonlarını kapatıyor ve bana diyor ki ben erkek arkadaşımla tatile gittim. Ben de diyorum ki Yeliz benim niye haberim yok senin erkek arkadaşın olduğundan? Anlatırım kanka diyor. Ve daha sonrasında gerçekten bir erkek arkadaşı var.
Hala orada yazıyor.
Başka bir erkek arkadaşı var.
Helal.
Daha sonrasında, emm, aradan zaman geçiyor. Biz Yeliz'le çok yakın oluyoruz. Yine eskisi gibi yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Her yere birlikte gidiyoruz. Benim erkek arkadaşım beni arıyor, seninle görüşmek istiyorum, buluşmak istiyorum diyor. Ben gidiyorum, Yeliz'i arıyorum, bana böyle dedi, şöyle dedi diyorum. O da diyor ki o seni çok seviyor, sakın onu bırakma diyor. Ama aslında kendileri tatile gitmişler, artık o tatilde ne oldu bilmiyorum. Ellerinde de zaten aynı dövmeler var, boynuz dövmeleri. Ve ben bu boynuz dövmesini görünce
Tatile gidip eğer, er, bak biz bir saniye Tuğba'cığım çok özür dilerim. Tatile gidiyorsun.
Birbirinize boynuz dövmesi yaptırıyorsunuz.
Aynen, bir de boynuz dövmesi ya.
<laughs> Ay yani troll yani çok trajikomik bir hikaye bu aslında.
Hani amacımız <laughs>
Bak gerçekten bunu herkes oturup hazmedemez yani. Bunu helal olsun Tuğba.
hani bir çiçek olur, bir böcek olur, bir simge, bir boynuz.
Ay, trajikomik bir de boynuz yaptırmışlar. Neyse çok da şey de bir şey demeyeyim. Ee?
Neler neler yaşadım, neler. <chuckles> Daha sonrasında ben bu boynuz dövmesinden yakalıyorum ve ikisi de ağız birliği beni yine kandırıyorlar. Ben yine yakın arkadaşıma inanmayı seçiyorum. Diyorum ki tamam doğru söylüyor diyorum.
Hiç o sıra e, eski erkek arkadaşına ulaşmıyor musun?
Sonrasında bana
Böyle Yeliz'in elindeki dövmeyle senin elindeki dövme ne alaka diye hiç sormadın mı?
Onunla görüşüyorum işte. Görüştükten sonra ben o döv dövmenin erkek arkadaşımda da olduğunu görüyorum. Ve direkt saldırıyorum adama.
Hayır diyor ki beni tatilden bir saniye Tuğba özür dilerim. Diyor ki tatilden dönüyorlar. Sonra erkek arkadaşım beni arıyor görüşmek istiyor diyor. Biz normal olarak görüşüyoruz. Bir bakıyorum ki e, Yeliz'in yaptırdığı dövme erkek arkadaşımın elinde.
İşte sormadın mı? Bu ne? Ne alaka?
İşte oradan sonra bu olay patlamış.
Sordum.
Değil mi Tuğba?
Sordum. Daha sonrasında ağız birliği yaptılar. Bu bu olay orada da patlamadı. Ben yine ikisine de güvendim. Yine ben aptal mı diyeyim kendime
Ama Tuğba sen de gelin beni
Sen de yani.
ne diyeyim?
kandırın, dolandırın diye açmışsın kollarını yani.
Ee Tuğba?
Sonra ben yine inanıyorum, güveniyorum. Bir gün Yeliz'in evinde, tabii olayın üstünden üç ay falan geçti. üç dört ay geçti. Yeliz'in evindeyiz, oturuyoruz. Erkek arkadaşı var Yeliz'in ve nasıl tanıştınız diye ben soruyorum erkek arkadaşına. O da anlatıyor ve diyor ki ben diyor, eee, doğum günümde Yeliz iki günlüğüne Muğla'ya gitti diyor tatile.
Şimdi diyorum ki Yeliz'i çok iyi tanıyorum. Yeliz'in Muğla'da bir bağlantısı yok. Benim erkek arkadaşım da her hafta sonu Muğla'ya giden, ailesi de zaten Fethiye'de bir adamdı.
Hı hı.
Sonra ben orada direkt anlıyorum zaten. Her şey tak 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 hemen yerine oturuyor.
Üç ay bekliyorsun ama anlamak için yani.
Daha sonrasında işte bu olay böyle patlıyor. Ben yine Yeliz inkar ediyor.
Yeliz'in o zaman e, sana karşı özel bir kıskançlığı, bir çekememezliği falan var mıydı?
Ne bileyim hayatım, bir mutluluğunuzu çekemez, bir gezdiğiniz yerleri çekemez, paylaştığınız anıları.
Belki sahip olduğum hayatı çekemiyor olabilir.
Sahip olduğun hayatla onun arasındaki, senin sahip olduğun hayatla onun sahip olduğu hayat arasındaki fark neler?
Sahip olduğum hayat
Birkaç örnek verir misin bana?
Şöyle, ııı, bir dış gözle bakarsanız, yani baktığımız zaman hep kötü taraf Yeliz'di, iyi taraf bendim ve herkes beni takdir ederdi. Hep iyilikle, eee, sonuçlanırdı konuşmalarım ve, eee, hep dört dörtlük büyüyen bir çocuktum.
Ben senin bir yarışmaya kat, e, yarışma değil bir programa
İstediğim her şey
Evet.
katıldığında şöyle bir cümleni hatırlıyorum Tuğba. İzledim onu ben. Ben de Yeliz'in erkek arkadaşıyla birlikte oldum dedin.
Birlikte tatile gittim dedim.
İşte birlikte tatile gittim dedin. Bunu niye yaptın madem?
Evet, eee, kısa yani şöyle
Hani sen iyi yöndesin ya, herkes seni takdir eder. Cümlene karşılıklı söylüyorum aslında bunu.
E, Ben de senin cümlenle hemen bir cevap vereyim. Sen toplu cevap ver bize. Çok iyi yetiştirildiysen neden böyle bir intikam aldın Yeliz'den?
Demek istediğim bu aslında, evet, teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, bunun da açıklaması şu şekilde: Ben bu zamana kadar Yeliz bu arada ilk kazığı değil ama ilk en büyük kazığıydı bu. O an her şey size, hani, on sırf onun canını acıtmak için her şeyi yapabilir o an insan. Çünkü öyle bir canın acımış ki.
Peki şöyle bir şey soracağım. Yeliz'le Murat bir iddiaya girdi bu hafta içinde ve e, Yeliz kaybetti.
Anlatılmaz.
Murat'la dans ettiler. Sence Yeliz'le Murat hakkında bir şeyler düşünebiliyor musun? Yani bir fikrin var mı?
Yani Yeliz'in sevdiği şeyler zaten bu toksik olaylar. Eee, Murat da çok toksik bir insan. Yani, eee, bilmiyorum, beni ezdiği gibi Leyla'yı da ezebilecek, daha doğrusu kameraların önünde bunu yapabilecek güçteyse evet, içten içe Murat'ı isteyecek Yeliz.
Neden? Murat da toksik çünkü. Yeliz öyle kişileri seviyor.
Çok toksik, aynen öyle.
Hı.
Tam Yeliz'lik.
Zaten
Ve böyle kurlaşmalar onun hoşuna gider, atışmalar falan.
E, peki Tuğba, sen yeterince kendini ifade edebileceğin, edebildiğini düşünüyor musun bu ev içerisindeki olduğun tüm süreçler boyunca? Yoksa bir geri dönüş hakkın olsa gelip bunları da anlatırdım dediğin şeyler var mı?
Yani çok ifade edebildiğimi düşünmüyorum. Çok sessiz bir karakter olarak gördü ev halkı beni. Aslında çok da sessiz bir karakter değilim.
<laughs> Fark ettim onu anlattıklarından sonra.
Ama dediğim gibi bir tık Bir tık dışlanılmış gibi hissedince insan, bir de o eve alışkın da olmadığım için bir garipsedim, "Ne oluyoruz?" dedim. Eee, ama tabii ki eve geri dönüş şansım olsa içimde kalanları da söylemek isterim ki bölümleri izledikçe arkamdan konuşulduğunu gördüğüm için, eee, bu kadar iyi kimseye davranmazdım. Bu da benim büyük bir pişmanlığım.
Aa, anladım.
Peki Tuğba, evde en samimi ya da en samimiyetsiz kız erkek evi fark etmeksizin bulduğun kişiler kimdi? Yani ben senin bu kadar açık yüreklilikle söyleyebileceğini düşünüyorum.
Evet, ben de kesinlikle.
En samimiyetsiz bulduğum erkeklerden, eee, Oğuzhan, Murat, eee, ve kızlar evinden Beyza.
Çiftler çiftler. Neden? Neden? Ya bir olay, bir takışma neden?
Kız Oğuzhan'ın, eee, bunu sonradan fark ettim ve beni uyarmışlardı aslında, bilmiyordum. Herkese, eee, oturmasını kalkmasını bilen işte, bir kadın, işte, şöyle bir kadın. Sonrasında, işte, vazgeçiyor, farklı bir şey söylüyor. Eee, ikili oynuyor yani. Oğuzhan'ın ne istediği de belli değil o evde. Eee, Murat da, eee, tamamıyla oyun. Murat tamamıyla oyun.
Ah.
Eee Kızlar Evi'nde Beyza zaten yalan, yalan, yalan. Kameralara geçip başka bir şey söyleyip oraya geçip başka bir şey söylüyor. Eee, samimiyetine inandığım da Rümeysa, Buse. Bun bunların samimiyetine inanıyorum. Yani sevdiğim karakterler.
Erkeklerle çok iletişimin olmadı ama evet, erkekler evinden de alalım.
Erkekler Evi'nde Erkekler Evi'nde Ozan var. Eee, onunla bir sohbetimiz olmuştu. Güzel bir sohbet geçirdik.
Sevdiklerini.
Emm Başka? <chuckles> Başka da yok sa Bat Bat da var.
Yani burada iyi vakit geçirdin ve eğer bir dönme şansın olursa dönmek isterdin.
Bat da varmış.
Ha, tabii ki.
Evet.
Çünkü çünkü alıştım. Alıştıktan sonra da aslında gitmek benim için zor oldu.
Heh.
Ağladım zaten giderken.
Ya çok tatlısın.
Eee, çok duygusal çok duygusal anlar yaşadım. Eee, herkese teşekkür ediyorum. Bana iyi davranan, kötü davrananları yazdım.
Kısa bir süre kaldın. Kısa bir süre kaldın ama geldiğin ilk günle bile gündem oldun bu evde.
Aynen.
Bence iyi bir karakterdin bu evde. Olması gereken de bir karakterdin. Belki geri dönüşte seninle karşılaşırız tekrar. Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Biz teşekkür ederiz. <chuckles>
Görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun Tuğba.
Bay bay.
Sizi öptüm. Baybay.
Bye. Yani hayatım şimdi, hayatım.
Aa Tuğba bir soru daha soracaktım da neyse artık geçti.
Durumlar yani sen ben yaptım, ben sen yaptım. Aynı şey yani.
Şimdi ben de